Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü tarifim soğan mücver. Ve kabımın içinde üç adet ince ince doğradığım soğan var. Şöyle göstereyim inceliğini. Ve şimdi içerisine iki adet yumurta ilave ediyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. altı yemek kaşığı mısır unu ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde karıştırıyoruz. Harcımızı iyice karıştırdık ve artık pişmeye hazır. Kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ. Yağımız ısındı. Şimdi kızartmaya başlıyoruz. Şöyle birer kaşık olacak şekilde tavamıza alıyoruz. Yani iki tarafında kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, soğan mücverimiz servise hazır. Umarım bu güzel lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir tanesinin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.